Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Turnigy şarj aletimizi anlatacağız. Bu şarj aletimizin özelliği dört tane pili aynı anda şarj edebilme özelliğine sahip ve aynı anda tüm pillerimizi altı ampere kadar şarj etme özelliği mevcut. Yani acil durumlarda veya çok hızlı bir şekilde pil şarj etmek isterseniz o şekilde tasarlanmış ve yüksek amper basabilen bir şarj aletidir. Bunları nerede kullanabiliriz? İşte bizim drone pillerimizin sayısı biraz fazla. on on beş civarı pilimiz var. Yani bu tarz bir şarj aletini acil durumlarda veya işte toplantılara, etkinliklere, yarışlara gidecekseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Kaliteli bir şarj aletidir. Oldukça güzel bir şarj aleti. Pillerinizi korunaklı ve güzel bir şekilde şarj eder. Diğer ucuz B altılarla tabii kıyaslanmaz. Bunun fiyatı da hem kendisi biraz fiyatı fazla. Ve bunun özellikleri de biraz daha ona göre tabii farklılık gösteriyor. Hemen hemen menüler, kullanım şekli aynı. Şarj ettiği pil seçenekleri de hemen hemen aynı. Ama marka olarak biraz daha kaliteli bir marka. Ve dediğimiz gibi dört tane pilimizi aynı anda şarj ediyoruz. Lipo pillerimizi, Nimah pillerimizi, işte veya kurşun asit pillerimizi, bunun haricinde nikel kadmiyum, bu tarz pillerimizi bunlarla şarj edebiliriz. Şimdi gelin hep beraber detaylı olarak şarj aletimi size tanıtmaya geçelim. Bu şarj aletimizde bizim avantajımız şu olacaktır. Acil vesaire çok hızlı bir şekilde pillerimizi şarj edip bir yere gitmek istediğimizde pilimizin dört tane portunu aynı anda kullanarak dört tane lipo pil veya dört tane Nimah pil veya başka pilimizi veya çeşitli çeşitli Nimah pil, işte kurşun asit, nikel kadmiyum, lipo pil hepsini farklı farklı kullanabilirsiniz. Bu şekilde bize avantajı sağlamış olacak. Süre avantajımız olacak ve aynı zamanda hızlı bir şekilde pillerimizi doldurmuş olacağız. Şarj aletimizin tüm gözleri, yani bütün bölümler dördü birden aynı anda altı ampere kadar şarj edebilirsiniz. Pillerimizin lipo pil olması veya başka bir şey olması önemli değil. Tüm pillerimize gerekli adaptörü sağladığınız takdirde güç girişini adaptörünü e, hepsinde altı amperi size sağlayabilir. Bu da diğer bütün şarj aletlerinin ekranları gibi hemen hemen hepsi aynı. Ben bu ilk gözün sesini kıstım, sürekli burayı kullandığım için. Şuralardan da örnek anlatabiliriz veya buradan anlatalım. Üçüncü porttan. Şimdi arkadaşlar burası Nimah port. Nimah bataryalarımızı bu şekilde şarj edebiliyoruz. Enter dediğimizde direkt bize üzerinde bir amperle şarj edebileceğini söylüyor. Basılı tuttuğumuz zaman otomatikman başlayacaktır. Tabii şimdi konnektörü lipo pil olduğu için göremiyor muhtemelen. O yüzden konnektör bağlantı hatası veriyor. Tekrardan geliyoruz. Yukarı tuşuna bastığımızda discharge, yani boşaltma modunu alıyor. Bir kere bastığımızda amperini ve sağ tarafa bastığımızda da ne kadar kadar indirebileceğini bize söylüyor. Enter'a basıp başlattığımızda bu size bataryanızı boşaltmaya başlamış oluyor. Bu moddan da çıkıyoruz.
Burada da aynı şekilde E-Max B altılarda ve diğer şarj aletlerinde olduğu gibi doldur boşalt olayımız mevcut. Tekrar bir kere OK'ye bastığımızda, yani start tuşuna, burada doldur boşalt alabilirsiniz ya da değiştirip önce şarj edip sonra boşaltma moduna alabilirsiniz. Enter'a tekrar bastığınızda ise bu işlemi kaç kere yapacağını gösteriyor. Burada dört kere yapacak. Artırırsam istediğiniz kadar artırabilirsiniz. O problem değil. Bunda bu şarj aletinde maksimum beşe kadar çıkıyor. Bunu bir isterseniz bir yaparsınız, isterseniz beş yaparsınız. Tekrardan çıkıyorum. Diğer bölümlerimize geçiyoruz. Diğer şarj bölümlerimizde ise lipo batarya, programlarımızı kaydetmemiz, save ve ayarladığımız bölümlerini gösteriyor. Kurşun asit bölümünde de aynı şekilde Nimax batarya gibi amperimizi ayarlıyoruz. Voltajımı ayarlıyoruz. Başlat diyoruz, başlıyor. Şimdi lipo pil bağlı olduğu için gene aynı şekilde konnektör hatası verecektir. Tekrardan gücümüzü değiştirip, yani pil seçeneğimizi değiştirip nikel kadmiyum pilleri de bu şekilde görebilirsiniz. Menüler hemen hemen hepsiyle aynı. Nikel metal pillerle aynı bölüme sahip. Amperimizi ayarlayıp istediğimiz şekilde getirip başlat tuşuna bastığımızda otomatikman kendisi başlayacak. Aynı şekilde nikel kadmiyum pillerimizde discharge bölümünde pillerimizi boşaltabiliriz. Aynı şekilde doldur boşalt bölümünden üç kere, dört kere, beş kere ayarlayıp pillerimizi doldur boşalt yapabiliriz. Tekrardan ana menüye dönüyor. Tekrardan çıkıyorum. Esas bizim kullanacağımız lipo bataryalarımız için anlatacağız. Lipo bataryalarımızı bu bölüme gelerek ilk karşımıza çıkan bölüm şarj bölümü. Burası düz, normal bir şekilde şarj etmeye gerekiyor. Pillerimizi normal bir şekilde şarj etmek istediğimizde lipo şarj bölümünü alıyoruz. Ama tabi bu bizim tavsiye ettiğimiz şarj bölümü değil. Bizim tavsiye ettiğimiz şarj bölümü balanslı moddur arkadaşlar. Yani pilimizin asıl konnektörünü ve balanslı konnektörünü bu şekilde bağlayıp şarj aletimize gerekli uygun amperi ve voltajımızı bağlayıp başlatacağız. Şimdi pilimizi biz birinci porttan bağladık. Şimdi ben üçüncü port üzerinden anlatmıştım. Birinci porttan ses olmadığı için ben bu portları üçüncü porta taşıyacağım. Size üçüncü port üzerinden anlatacağım. Hemen değiştiriyorum. Üçüncü porta aldım. Balanslı modda bir kere bastığımız zaman bir amper üzerinden şarj edeceğini gösteriyor. Tekrar bastığımız zaman on bir volt üzerinden, yani üç S olarak ayarladık voltajımızı. iki S, üç S, dört S, beş S ve altı S olarak ayarlayabilirsiniz. Biz şimdi pilimizi üç S olduğu için üç S ayarladık. Başlat tuşumuza basılı tuttuk. Start tuşumuza konnektör hatası verdi. Nerede bağlamadık? Bakalım. Pilimizi bağladık. bir amper olarak ayarladık. Pilimiz iki S olduğu için iki S voltajına ayarladık. yedi nokta dört volt. Başlat tuşuna, start tuşuna basıyoruz. Pilimizi kontrol etti, hazır diyor. Başlat tuşuna bastığımız zaman kendisi şarj etmeye başlıyor. Sol tarafta iki S pil olarak görünüyor. Ortamızda bir amper olarak, sağ tarafta sekiz nokta üç volt veriyor şu an pilimize. Balanslı mod olduğunu gösteriyor. Geçen süremiz ve pilimize gönderilen akım değerini gösteriyor. Yani şu an sıfır virgül sıfır beş amperi gösteriyor. Bir kere ok tuşuna bastığımız zaman hücrelerimizin değerlerini gösteriyor. Pilimiz iki S olduğu için dört yirmi ve dört on dokuz olarak görünüyor. Eğer pilimiz altı S olsaydı burada bütün değerler okunacaktı. Tekrar bastığımızda ana sayfaya dönüyor. Pilimiz şu an dolduğunda veya şarj işlemi bittiğinde burada bize bir sesle ikaz verir. Üzerinden de burada full mod yazar veya full dolduğunu gösterir. Sağ tarafta da ne kadar amper verdiyse onu gösterir. Siz de bu şekilde pillerinizi şarj etmiş olursunuz arkadaşlar. Turnigy'nin dörtlü şarj aletini de size kısaca bu şekilde anlatmış olalım. Burada anlattığımız bütün değerler ve göstergeler diğer portlarda da aynı şekilde çalışmaktadır arkadaşlar. Bunlar da tabi sizler eğer sürekli bu şekilde kullanmış olduğunuz piller ve sürekli böyle haşır neşir pillerle olduysanız bunları dörtlü şarj aleti alabilirsiniz veya ikili şarj aletleri de var. Hızlı bir şekilde pillerinizi doldurabilirsiniz. Sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi anlatmış olduğumuz videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım bu video sizin hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.